Adam Sandler'ı sadece komik rolleriyle tanıyorsanız Hustle filmiyle tanışmanızın tam zamanı. Filmde bir zamanlar NBA hayalleri kuran, şimdilerde ise yetenek avcısı olan Stanley Sugarman'in hikayesine tanık oluyoruz. O, hayatının en zorlu anında İspanya'da Bo Cruz adında inanılmaz bir sokak basketbolcusu keşfediyor. Bo, inanılmaz yetenekli ama aynı zamanda öfke kontrol sorunları olan ham bir elmas. Film, Stanley'in Bo'yu NBA'ye hazırlama mücadelesini anlatıyor. Bu sadece bir basketbol hikayesi değil. Hayallerin peşinden koşmanın, ikinci şansların ve engelleri aşmanın hikayesi. Filmde her şut, her antrenman, her düşüş ve her kalkış size gerçek bir umut ve azim dersi veriyor. Hazır olun. Bu film sizi basketbol sahasının tozlu zemininden NBA'in parlak ışıklarına kadar sürükleyecek. Hustle filmini izledikten sonra belki de kendi hayalleriniz için bir kez daha mücadele etme motivasyonu bulacaksınız. Unutmayın, bazen en büyük şut en beklenmedik anda atılır.